Nerede bu adam?
İnşallah gelmez.
Ekip de geldi. Gelin gelin.
Dur, ne yapıyorsun? Çağırma, şimdi Vahap gelecek.
İpek sakin ol. Elbet tanışacaklar.
Ateşi gördün mü?
Hayır, sen?
Hayır, umarım polikliniktedir.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hey, geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba. Afiyet olsun.
Sağ olun, merhaba.
Lütfen rahatsız olmayın. Lütfen.
Yok, rica ederim.
Rica edeceğim.
Yok, buyurun.
Peki öyle mi? Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de buyurun lütfen. Evet ne güzel tam kadro oturmuşsunuz böyle. Ateş Hoca yok mu?
Ateş Hoca. Ateş Hoca bugün poliklinikteki bir hastaya bakıp tüymüş.
Dizisini izliyordur bir yerde ya. Gelir birazdan.
Vahap Bey'i tanıştırmadım. Tanıştırmayı unuttum. Vahap Bey yeni yönetim kurulu başkanımız.
Tekrar merhaba arkadaşlar.
Aa, hoş geldiniz.
Ekibimizi tanıştırayım. Tıbbi tanı departmanımızın uzman doktorları Zeynep, Emre ve Mehmet Ali.
Çok memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum. Ne güzel. Pırıl pırıl genç arkadaşlar. İnsan gurur duyuyor değil mi?
Aynen.
Anlatın bakalım. Nasıl bir duygu Ateş Hoca ile çalışmak?
Çok güzel.
Müthiş.
Çok iyi, bayağı iyi.
Ben kimseyi ispiyonlamam, merak etmeyin. Bana gerçek fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Burada olan burada kalır.
Bunlar bizim gerçek fikirlerimiz zaten.
Öyleyse şöyle demek doğru olur herhalde. Ne kadar şanslı bir hekimmiş bu Hekimoğlu. Herkes çok seviyor.
Efendim Ali. Tamam, hemen geliyorum. Tamam. Kusura bakmayın, benim çıkmam gerekiyor. Sevgi Hanım'ın sonuçlarına bir bakacağım.
Sevgi Hanım bu Sonya Red Kozmetik'in CEO'su değil mi?
Evet, kendisi.
Peki o Ateş Bey'in hastası değil miydi? Neden siz ilgileniyorsunuz?
Evet Vahap Bey, Ateş Bey'in hastası ancak Orhan Hoca da konsültasyonda o hastayı görüyor. Açıkçası şöyle, biz çok sık birlikte çalışırız, aynı hastaya bakarız ve fikir alışverişlerinde bulunuruz. Böyle çalışıyoruz.
Diyorsunuz. Ha pardon. Ben tabii daha yeni olduğum için yavaş yavaş öğreneceğim bu işleri. Ne de olsa acemisiyim daha, değil mi? <laughs>
Evet. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Çocukluğumdan beri simiti hep çok sevmişimdir. <laughs>
Doktor nereye gel? Kadının sonuçları çıkmış, onlara bakalım.
Bir tost alacağım kantinden. Midem kazındı.
Aa dur, yok şimdi alma. Ben sana tantuni ısmarlarım. Ne tostu?
Tamam, tantuniyi yine ısmarlarsın. Onun yeri ayrı. Şu tostu bir yiyeyim ben. Tamam.
Ya yakışıyor mu tost? Ne tost ne ya? Ne demekmiş tost? Tost ne ya? Bırak şimdi burayı. Kötü. Büfe var bir tane iyi. Oradan ben şey yaparım. Gel. Gel.
İyi miymiş?
Çok iyi. Çok çok iyi. Ama önce şu sonuçlara gel bir bakalım sen. Tamam.
Uzak değil değil mi?
Bizim gitmemiz gerek biliyorsunuz, hoca çağırdı. Tamam.
Gençler, sizlerle tanıştığıma çok çok memnun oldum. Beni bir abi gibi görebilirsiniz. Ne sıkıntınız olursa ben hep buradayım, her zaman. Bana gelebilirsiniz çekinmeden.
Çok sağ olun Vahap Bey. Teşekkür ederiz.
Ne demek, rica ederim. İyi çalışmalar.
Size de.
Teşekkürler.
Kolay gelsin. Gençler önemli.
Kesinlikle.
Az önce nasıl pot kırdık farkındasınız değil mi?
Vallahi biraz öyle oldu.
Nasıl olsa öğrenecekti ya, boş ver.
Orası öyle de bence biz yine de bir hocaya söylemeyelim daha tanıştığımızı.
Nasıl buldunuz adamı?
Bilmem. Yani samimi biri gibi.
Vallahi bana da babacan biri gibi geldi ha.
Hı. Sen ne düşünüyorsun?
Ben ummadık taş baş yarar diyorum.
<sighs> Mehmet Ali'cim, her şeye böyle şüpheyle yaklaşmak seni sıkmıyor mu? Yani birazcık şu ön yargılarını kaldırsan, rahatlasan.
Ben artık seni duymamayı tercih ediyorum. Ben gerçekten duymuyorum.
Bezdirdin adamı. Bıktırdın. Bıktırdın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.